Sen bela alıyorsun.
Hangi bela ya?
Sen götürmek zorundasın. Polis gelecek.
Ya nasıl götürmek zorundayım ben seni ya?
Polis, polis gelecek.
Gitmiyorum oraya ben ya.
Polis gelecek. Şu kenara çek, insanları rahatsız etme. Polis gelecek. Biz karakola gideceğiz, tamam mı? Sen kendi arabanı aldın, müşteriye böyle davranma hakkın yok senin.
Ya nasıl arabaya aldığım şeye ya?
Suç işliyorsun.
Ben Kurtuluş'a gitmiyorum diyorum sana.
Suç işliyorsun.
Sen hala anlamıyor musun ya?
Tamam, suç işliyorsun.
Ya gitmiyorum ben bu arabayla.
Tamam.
Mecbur muyum seni Kurtuluş'a götürmeye?
Tamam, polis bekleyecek.
Değişim saatim gelmiş benim de hala bana Kurtuluş diyorsun sen ya. İnsene arabadan aşağıya.
İnmiyorum.
Şikayetini etmedin mi sen?
Yo.
Şikayet yapmadın mı?
Abi sakin ol ya.
Bekleyeceğiz. Polis gelecek. Polis gelecek.
Sakin ol ya.
Polis gelecek.
Sakin olur musun abi? Karşındaki bayan ya.
Polis gelecek.
Tamam mı yani bayan hiçbir şey yapmıyor ki bana.
Bana bana yirmi dakikada bak polis gelecek. Bekleyeceğiz. Polis gelecek. Biz karakola gideceğiz.
Tamam madem bu kadar şey. Bekle abi, çek arabanı sağa.
Evet. Evet. Polis gelecek.
Polis gelsin sonra gidersin.
Evet. Sen polisle.
Ben gitmiyorum. Bak değişim saatim gelmiş benim. Değişim ikide, ikide benim değişim saatim var.
Tamam kardeşim, iki dakika bekle.
on üç dakika geçmiş.
Hanımefendi niye polis çağırıyor?
Kurtuluş'a gitmek istiyorum, ben de gitmiyorum Kurtuluş'a.
Polis gelecek. Suç işliyorsun.
Niye aldın arabanı o zaman abi?
Heh.
Nasıl ne arabaya?
Suç işliyorsun.
Niye aldın?
Arabaya bindim de
Hep böyle
Suç
Kurtuluş'ta deyince gitmiyorum
muhabbetler oluyor işte.
işliyorsun.
ben dedim yani.
Hep baba böyle muhabbet. Niye aldın o zaman
Ya
Suç
arabanı?
kardeşim bak saat iki benim değişim saatim var.
işliyorsun. Suç işliyorsun.
Arabaya niye alıyorsun o zaman?
Evet, bitti.
Neden
Suç işliyorsun.
Nasıl diyor ya?
alıyorsun ki abi? Bana açıklama yap.
Belki Şirinevler'e gidiyor. Ben motora Bağcılar tarafına doğru gidiyorum.
Tabii öyle olsa giderdin.
Evet.
Bağcılar tarafına gidiyorum ben. Ne yapayım şimdi Kurtuluş'a gireceğim ben ya?
Evet. Polis, polis çağırın arkadaşım, polis çağırın.
Tabii.
Buraya adresi verin, polis çağırın. Lütfen Allah rızası için şu plikayı buraya polis çağırın.
Yazacağım.
Abi anahtarımı alabilir miyim?
Ehliyetini verir misin?
Tamam aç.
Anahtarı verirseniz ehliyeti vereceğim abi.
Ne, nerede demek söyleyecek?
Koltuğun altında abi ver.
Biz açarız.
Abi kaçacağım yok.
Biz açarız abi.
İsterse kaç tane. Beynini sıkarım. Bir tane.
Abi nasıl konuşuyorsun?
Evet. Böyle konuşuyor.
Nasıl konuşuyorum ya?
Nasıl konuşuyorsun abi?
Sen kaçtıkça şüphelisin abicim.
Tamam şüpheliyim de abi böyle nasıl konuşuyorsunuz benimle, beynini sıkarım falan.
Aç, aç şunu aç. Aç hadi aç.
Abi başka ekip çağırın.
Ya bana artistlik yapma lan.
Aç bize gelin. Bismillahirrahmanirrahim. Dayan şuraya, dayan. Başka kim çağırın? Ben neyim ya?
Vallahi ağzını burnunu kırarım.
Ben, ben neyim?
Abi ne yapıyorsunuz siz bana?
Ben neyim? Ben neyim abicim, ben neyim?
Ben polis değildim.
Abi şiddet uyguluyorsunuz bana,
Ben polis değildim.
Şiddet uygulamıyorum.
vereceğim.
Kaba, kaba üst araması yapıyorum.
Vereceğim, şiddet uyguluyorsun.
Kaba üst araması.
Üst ara. Yap abi, yap abi.
Beş anahtar nerede?
Şiddet uyguluyorsun bana. Bana şiddet uyguluyorsun.
Sana, sana hiç şiddet uygulamıyorum.
Yapamazsın bunu. Yapamazsın bunu.
Sana hiç şiddet uygulamıyorum.
Yapamazsın. Yapamazsın.
Çek görüntüyü alıyorsun al, ne yapıyorsun yap. Ver anahtarı.
Yapamazsın bana böyle bir şey.
Şimdi görüntü.
Ben sana ehliyetimi vereceğim. Sen bana kaba davranamazsın.
Tamam çek beni, çek öyle çek, tamam mı? Seni karakola da götüreceğim.
Götür beni karakola. İstediğin yere götür.
Çek çek. Alnımdan çek, alnımdan çek, sana işlem yapacağım bak, seninle uğraşacağım abicim.
Çektim. Uğraş benimle.
Sen üç tane tersten öyle gelirsen.
Uğraş benimle.
Ehliyeti ver diyorum, hala diyor ver anahtarı, sen ehliyeti.
Vereceğim abicim. Sen niye böyle yapıyorsun ki?
Aç diyorum, şurayı aç diyorum, niye açmıyorsun?
Sen bana neden böyle davranıyorsun?
Aç diyorum ya, niye açmıyorsun?
Açacaksın, açacaksın, vereceksin.
Tamam güzelce.
Niye kafada? Beynine sıkacağım ne demek abi? Beynine sıkacağım ne demek abi?
Kaçarsan, kaçarsan, kaçarsan ben senin neyi kaçtın nereden bileyim?
Sen, sen nasıl konuşuyorsun benimle? Benimle bu şekilde konuşamazsın.
Kaç oğlum kaç.
Kaçma oğlum, kaçma bak. Ben çok ceza yazmam. Kaçma, gel beni dinle.
Biz Köşkler Caddesi'ndeyiz. Burada hep İ E T T'ler sorun yaşıyor. Burada biz esnafız. Bundan dolayı artık korna sesinden bıktık. Buna bir yardımcı olsunlar. Hem garaj önü buraya park ediyorlar. Buradaki inşaatını oraya park ediyorlar. Bundan biz çok rahatsız.
Bir şeyler söyler misin?
Burası sürekli böyle. Doğru gel, biraz doğru gel.
Sen git git. Sizin mi? Geldi geldi şoför. Ah, nasıl ya, ne yaptınız ya?
Yol açı yapıp da yolu.
Geldi.
Az daha öne atsın. Ha, şimdi kurtarır bence. Çıkar bunu.
Tam sıfırladım onu. Değ değdirdin onu. Şimdi bir de bunu mu buldun?
Burada park halinde mi, seyir halinde mi?
Park etmiş.
Park park. Boş da arabanın içine yeni geldi.
Olacak iş değil ya.
Barış Bey, geride yolcu almadığına dair bir kamera kaydı var. Arkadaşlarımızın ihbarı var. Anonsla ihbar denemesini yapıyoruz.
Aldım gelmedi abi.
Geride meydanda yolcu almadığına dair.
Aldım gelmedi abi.
Tamam, kayıt var, ihbar da var zaten.
Aldım gelmedi abi.
Denetim de var. Nasıl yani?
Gel dedim, o da gelmedi. Gel dedim ben ona.
Tamam. Polis olduğunu beyan ettikten sonra.
Sorabilirsin. Abi sorabilirsiniz yani abi bak.
Tamam. Soracağız şimdi zaten.
Sorun
Sen gelir misin? Bir araçtan gelir misin?
yolcu kendisini bilmedi. Ha çağır yolcuyu. Tamam yolcuyu çağır. Abi oyun mu arıyorsun? Lan bunlar hepsi oyun mu arıyorsunuz? Canınız mı sıkılıyor abi?
Dostum. Sessiz.
Ekmeğimizde üç kuruş para kazanacağız.
Sessiz. Sessiz.
Tam derdiniz ne sizin ya?
Bak bağırma.
Çağır yolcuyu. Yolcu nerede?
Evraklarına ver. Gel böyle.
Evraklarını ver.
Gel böyle. Gel böyle. Bağırma. Şov yapma. Bak şov yapma.
Var ya.
Şov yapma dostum.
Şov yapmıyorum abi ben.
Şov yapma.
Şov yapmıyorum.
Bak şov yapma.
Daha yolcuyu almamışsam kendisi bilmedi.
Şov yapıyorsun. Kamera kaydı var.
Tamam yolcu var.
Yolcuyu martılarla yönlendirene dair kamera kaydı var.
Tamam. Ben gel demiş miyim, kendisi bildi mi bilmedi mi?
Tamam.
Çağırsana yolcu.
ikiye beş yapılıyor.
Dostum yolcu değil bak orada dört tane sivil ekip var.
Tamam ben ben gel dedim, niye gelmedi? Niye binmedi? Bana dedi ki gönülsüz götürüyorsun. Sen benim gönlüme göre mi bineceksin arabaya? Ben sana bin diyorum, binmiyorsun.
Tamam şovunu yap orada, kameralara gel şimdi gece.
Ya ne şovu ne cartı, canını sıkma bir arıyorsun ya.
Tamam. Tamam yap orada şovunu gel.
Düşmüşsün. Sen şimdi benim aracımı mı bağlayacaksın? Senin o yolcun nerede ya? Nerede o sürücü? Bu aracı var ya, bak buradan bağlasınlar, benzin döküp yakmayanı suya. Bak ben eğer bunu ya... Bak benim üç yüz bin lira borcum var. Öyle. Ne sonunu yapıyorsun lan? Ben var ya. Lan garibanı mı eziyorsunuz lan? Garibanı mı eziyorsunuz oğlum? Lan garibanı mı eziyorsunuz? Lan garibanı mı eziyorsunuz?
Tamam çekme yeter artık.
Lan garibanı mı eziyorsunuz lan? Oğlum yazık lan bu millete. Yazık lan bu millete. Oğlum eser olacaksınız lan. Çoluk çocuğunuzdan çıkacak lan. Çoluk çocuğunuzdan çıkacak.